Sağ ol.
Ah ah mesela mesela bir şey söyleyeceğim.
Çok büyük bana sürpriz yaptın. Çok büyük. Ha?
Hocam bir gün bile evlilik yıl dönümümüzü doğum günümü hatırlamıyorsa ondan boşanmalı mıyım sence?
Ya bundan dolayı boşanın diyemem. Böyle bir sorumluluk alamam. Ama bazı adamlar gerçekten çok duyarsız. Yani bir insan hani eşinin doğum gününü unutmamalı. Sevgililer günü konusu biraz tartışmalıdır. Yakında sevgililer günü geliyor. Birçok erkek şu anda terliyor. Sevgililer gününe az kaldı ben bittim abi diye bana mesaj atanlar var. Ne yapacağım ben falan gibilerinden. Hatta bazıları var eşinin doğum günü bir gün önce sevgililer günü sonra da evlilik yıl dönümü. <laughs> Adam, adam ne yapacağım ben diyor. Üç gün üst üste hediye. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Erkeklere buradan sesleniyorum bakın. Gerçekten objektif yorumlar yaptığımı herkes biliyor. Kanalımı takip edenler de biliyor. Burada da söylüyorum. Kadınlar ilgiyi çok severler. Lütfen hediye almaktan çekinmeyin. Hediyenin bir maddi karşılığı önemli değil. Kadın düşünülmek istiyor.
Mesela diyelim ki para yok. Bak zaten ekonominin durumu ortada yani.
Hı. Evet.
Yani a- ay başını zor getiriyoruz.
Evet. Evet.
Para yok tamam diyelim ki.
Evet.
Kadının gönlünü nasıl alır? Hangi cümlelerle? Şimdi sen benim kocamsın.
Evet.
Geldin.
Evet.
Benim de doğum günüm.
Evet.
Tamam. Bir şey de getirmemişsin.
Evet. <laughs>
Son anda aklına geldi.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Gel.
Evet.
Ben de bir mırın kırın şey istiyorum.
Allah.
Doğum günümü hatırlasın istiyorum. Ama belli etmek de istemiyorum. Kendi hatırlasın istiyorum. Tabak çanakları hızlı hızlı çarparız koyarız oraya buraya.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi benim doğum günümü kutla.
Hayatım ben senin doğum gününü kutluyorum. Hayatım, canım, bir tanem. O kadar büyük bir hediye aldım ki taşıyamadım.
Böyle mi?
Taşıyamadım hediye kamyonla gelecek.
Ya bir şey söyleyeyim.
Kamyon da yarın geliyor. Yani on...
Hayır ya böyle mi dersin gerçekten?
Hayır, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben unutmam ama.
Samimi olarak söylüyorum.
Ben unutmam şimdi o psikolojiyi bilemiyorum unutma psikolojisini.
Aa,
Ben unutmam böyle bir şey. Çünkü bir kadın doğum günü unuttuğum zaman zaten mümkün değil böyle bir şey ilişkinin gitmesi. Doğum gününü unutmayacaksın, evlilik yıl dönümünü unutmayacaksın.
doğum günü unutmayan erkek var mı ya?
Böyle bir şey, ya şimdi ama ben kendi adıma hani bunu unuttuğumu hiç hatırlamam böyle bir ilişkimde zaten çok ağır bir şekilde hani agresyon görürdüm herhalde.
Bak şaşırttın beni.
<laughs> Saldırırlardı yani. Böyle bir şey mümkün değil. Ama bir hediye alamadıysa da bir yemeğe çıkartabilir. Dışarıda bir yemek yenebilir birlikte. Bak bugünkü şöyle bir şey olabilir. İş yoğunluğumdan bugün bunu hatırlayamadım. Özür diliyorum kusura bakma ama hadi yemeğe çıkalım birlikte bir yemek yiyelim. Ben sana en güzel hediyeyi de alacağım dersin alırsın. Ertesi gün alırsın. Hani o yoğunluktan unutursun.
Ya da çoluğu çocuğu topla babaannesine götür paran da yok evde otur kocanla.
Aa.
Hatta de ki erkek olarak bugün sen oturuyorsun prensesim yemeği ben hazırlıyorum.
Evet. Aa güzel.
Bak güzel olmaz mı?
Güzel ama o bende olmaz. Ben çünkü mutfağa sokulmuyorum genelde. Çok sakar olduğum için genelde <laughs> aklı başında kimse beni mutfağa sokmuyor.
O kadar mı?
Her şeyi kırıyorum çünkü.
Peki inşallah hep evlilikleri, evlilik yıl dönümlerinizi, özel günlerinizi hatırlayan eşleriniz olsun.
Evet.
Ne diyeyim?
Evet. Amin. Amin.
Şimdi dertleri dinleme, dinlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Gelinler ve kayınvalideler ekran başında mı? Bir görelim bakalım Instagram'dan.
Tabii.
Lütfen yazın bize. Az sonra bakacağız Instagram'a.
Buyurun. Buyurun.
Ee, sizden şunu rica ediyorum. Ekran başında kalın. Gelinlerle ve kayınvalidelerle ilgili önemli tüyolar verecek sevgili Adil Yıldırım.
Aynen.
Önce hattımızda bekleyen telefonumuzu alalım. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ha, Nur Hanım sizi çok seviyorum. Beğenerek izliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Adil Bey'in de, Adil Bey'in de doğum günü kutlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Çok teşekkürler.
Bir şey
Sağ olun.
Ee, çok heyecanlıyım.
söyleyeceğim. Yayına girdiğiniz anda öyle anlıyorum heyecanınızı.
Kusura bakmayın.
Öyle bir iç çektiniz ki.
Evet. Evet, evet. Şu an elim ayağım titriyor.
Neden?
Adil Bey sizin doğum gününüzü tekrardan kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun.
İyi ki hayatınızda böyle şeyler yapmışsınız. Sizleri beğenerek izliyorum.
Ne oldu? Sizin böyle canınızı yakan, size derin içler çektiren nedir?
Benim sorunlarım hiçbir zaman bitmiyor. Bilmiyorum ne zaman da bitecek.
Nedir? Nedir bu çile?
16 senedir evli.
Evet. 16 yıldır evlisiniz.
Evet, üç tane çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
İki amin cümlemizi. 10 senedir bir eşimin hayatında birisi var, konuşuyor, görüşüyor.
Hı hı.
Ben ne yaptım, ne ettimse bir türlü koparamadım yani evime sağlayamadım. Bir yani düzenli hayatım olmadı. Bilmiyorum, çıkamıyorum işin içinden. Üç tane çocuğum var.
Evliliğinizin 6. yılında mı başladı kocanız sizi aldatmaya?
10 yıldır devam ediyor bu şahısla görüşüyor.
İşte 16 yıldır evlisiniz.
İstanbul'da kendisi de görüşüyor, gidip geliyor. Beni çok mağdur ediyor.
Bir dakika siz başka şehirdesiniz, kocanızın sevgilisi başka bir şehirde mi?
Evinden pek... Hayır, ik- ikimiz de İstanbul'dayım.
Aynı şehirdesiniz. Peki nasıl anladınız?
Aynı şehirde.
Ee,
Tele- telefonlarda sürekli yakaladım. Hayatım, canım, dizimli mesajlar gördüm.
hı hı, hı hı.
Her sabah günaydın mesajı, o ona çekmeler. Ona... Yani ben evde hiç yokmuşum gibi sadece çocukların affedersin bekçiliğini yapıyorum onun için. Hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Yani bizi bir dışarı götürüp çocuklarımla eğlendirmiyor. Çocuklarım da çok e, böyle aşırı derece psikolojileri bozuk. Hani biliyorlar babalarının böyle olduklarını.
Çocuklarınız kaç yaşında?
Çocuk biri 15 yaşında, biri 10 yaşında, biri 3 yaşında.
Hı. Oo.
Üç tane çocuğum var ellerinden öper.
Ee, peki siz 16 yıldır evlisiniz. 10 yıldır eşiniz sizi aldatıyor.
Evet.
Mutlaka aldatıldığınızı öğrendiğiniz günden itibaren mutlaka aranızda belirli bir anlaşmazlıklar çıkmıştır, değil mi?
Evet. Evet çıktı zaten. Benim ailem gelip götürdü, söz verdi, yemin etti. Bir daha yapmayacağım, etmeyeceğim söyledi.
Hı hı.
Ee, ben de inandım, güvendim. Tamam dedim çocuklarım için. İkinci şansı verdim.
Üzerine bir de çocuk yaptınız, evliliğim düzelir diye.
Evet düzelir diye bir şans verdim. Tekrar tekrar yaşandı. Yine yaşanıyor. Hala devam ediyor. Eve geldiği zaman sohbet yok bizim evde. Telefon var. Affedersin yemeğini yer, kahvesini içer, oturur. Telefonunu alır, onunla muhatap olur. Evde ben varmışım yokmuşum hiç ilgilenmez.
Peki ee, cinsel hayatınız nasıl?
Onda bir sorun yok, onda bir sıkıntı yok.
Hı.
Hani o tamamen iyi. Ama e, işte bu konular
Siz sadece eşinizin ilgisizliğinden şikayetçisiniz.
evet aynen öyle.
Peki aldatılan kadınla yüz yüze geldiniz mi?
Çok yoruldum.
Pardon aldattığı kadınla yüz yüze geldiniz mi?
Hayır, telefonda daha önce konuştum ve benim kayınpederim de konuştu. Anlattı oğlunun durumunu böyle böyle dedi. Benim oğlumdan e, fayda gelmez dedi. Bırak dedi bak benim çocuklarım var, torunlarım var dedi.
Enteresan. Kayınpeder.
Ailem, ailesi arkamda Allah razı olsun.
Hı.
Abileri olsun, kardeşlerim olsun, eltilerim olsun hepsi arkamda.
E, kayınpederiniz öteki kadınla konuşacağına oğlunu karşına alıp konuşmadı mı?
Ama onların arkamda olması oğlunu da alıp karşısına konuştu. Diyor ki ben bırakamıyorum. Bırakamıyorum.
Niye bırakamıyormuş?
Bilmiyorum. İki tane çocuk aldırdı daha önce de ondan. Hani diyorum seni sevseydi neden çocuklarını aldırdın?
Yazık günah.
Bunu yapmazdı. En azından bir araya gelirdiniz beni bırakırdın. Bazen söylüyorum diyorum bak yolun sonundasın artık ben yoruldum çekemiyorum dedim. Ya hayatını alırsın bu kadını ya beni hayatından çıkarırsın. Ben burada senin esirin kölen değilim diyorum.
Peki gerçekte siz ne yapmak istiyorsunuz?
Ben yapamıyorum. Çok yoruldum.
Bu ilişkiden gitmek mi istiyorsunuz?
Evet.
Kalıp kocanızın düzelmesini mi istiyorsunuz?
Evet.
Ya düzelmesini istiyorum. Çocuklarım için istiyorum. Kendim için değil. Çocuklarım biliyor zaten 15 yaşındaki çocuğumu e, böyle e, söylemesi sanki kafasını dolduruyormuş gibi geliyor bana. Çok yalan konuşuyor. Aşırı derecede yalan konuşuyor. Benim oğlum yanına gittiği zaman mesela ben anlatıyorum oğlumla sohbet edemiyorum.
Hmm.
Çocuğumla, 15 yaşındaki çocuğumla. Anlat diyorum oğlum babaannem ne konuştunuz, ne yaptınız diye biliyor çünkü durumlarımızı. Evin içinde olduğu için, şatafata olduğu için duyuyor çocuğum. Diyorum ki hani baban seni, seninle ne konuşuyor, ne anlatıyor? Hani bazen çocuğa diyor ki ya ben bu kadını alacağım oğlum diyor mesela. Mesela ne yüzüne gerçekten konuşuyor diyor ben bunu alacağım diyor. Oğlum hiç tepki vermiyor ama küçük oğlum çok tepki veriyor.
15 yaşındaki çocuk çocuklarına bunu mu anlatıyor kocanız?
Diyor ki hayır olmaz baba.
Ben bu kadını eve getireceğim alacağım diye.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben de diyorum bak benim çocuklarımın psikolojisini bozma diyorum. Benim çocuklarımla uğraşma. Kendine halin varsa gör. Çocuklarıma yansıtma bu sorunlarımı.
E peki siz çocuklarınız için bu evde Şimdi şöyle bir durum var.
Çocuklarından izin alıyor sanki.
Çocuklarım için bu evde kalmak istiyorum diyorsunuz ama baktığınızda çok
Hı hı.
Evet.
sağlıklı bir baba modeli yok.
Yok.
Çocuklarınıza kötü e, duygular aşılayan, onların ruhunu kirleten tutumlar içerisinde.
Hayır.
Ama siz diyorsunuz ki ben yine de ne olursa olsun bu evde kalmak istiyorum. Evliliğimi devam etmek istiyorum.
Evet. Daha önce bana boşanma davası açtı. Ama boşanmadı benimle. Kadına e, kameralara çekmiş, videoya çekmiş kendisi. Böyle bir telefonu elime geçti. Baktım ki kadına bak ben adliyenin önündeyim diyor. Bak boşanıyorum diyor.
Aa, aa yalan söylüyor bir de.
Kadını kandırıyor aslında tamam mı? Ama kadın inanıyor her seferinde. Ben ona diyorum ki telefon açtım diyorum, konuştum. İnanma, güvenme diyorum. Bak ayağını kaydıracağız diyorum sana. Benim eşim bak ben güvenemiyorum ben ona.
Ay ses, ay çıldıracağım. Abi bir şey söyleyeceğim. Öteki kadından sana ne?
Güvenmiyorum yani.
Sen ne ona akıl veriyorsun Allah aşkına ya?
Hani bıraksın Amaçlı diye söylüyorum ama o da yapmadı.
E bıraksın hayatım onu bıraksa senin kocan gider başka birini bulur.
Onu artık beş senedir ilgilenmiyorum.
Ne yapması lazım Adil? Doğru olan ne?
Şimdi sevgili Nurbilal bir şey soracağım. Bir sağlık sıkıntım olduğunda benim mesela bir problem.
Evet abi.
Bana neyi tavsiye edersin?
Doktora gitmeni tavsiye ederim.
Doktora gitmemi değil mi?
Tabii.
Ama ciddi bir sağlık problemi var. Yani bileğimin ağrıması, işte belimdeki hafif ağrı değil. Ciddi bir sıkıntı var.
Doktora gitmeni şiddetle tavsiye ederim.
Adilcim bir an önce doktora git, kendini bir göster çünkü bayağı bir sıkıntın var gibi gözüküyor dersin. Veya dersin ki ya rengin solmuş ya da bak burnundan kan geliyor bir sorunun mu var doktor. Şimdi bu adam doktorluk. Bir, ciddi bir psikiyatriste gitmesi lazım. Buradan ben bir bakın ben burada bir kimlik olarak bir ilişki koçuyum. Yaşam koçluğu eğitimim var, ilişki koçuyum ve çalışıyorum insanlarla ama doktor değilim. Şimdi burada bir kelimeyle bir cümleyle ben bu adamı değiştirebilecek olsam herhalde uzaya çıkardım. Ama böyle bir şey mümkün değil. Ciddi bir davranış problemi var adamın. Yani hani hanımefendiye şöyle bir akıl veremem. Şimdi Bir, bir laf edin ona da hadi değişsin. Öyle bir şey yok.
Şöyle yapalım. Diyelim ki maddi imkanın bile yok.
Adamın
Devlet sana bir imkan sunuyor.
yani
Alo 183 diye bir hat var. Bu hattın diğer ucunda devletimizin sunduğu bu imkanlarda psikiyatrlar var, psikologlar var. Lütfen ulaşın ve arayın. Bu adam düzelir mi sence?
tabii ki çok ciddi olarak terapi alması lazım ama hiçbir terapist ona düzel, düzeltirim diye garanti veremez. Bak o meslekte de öyle bir şey yok. Öyle bir garanti yok. Çünkü muhtemelen yani gerçekten hani mesela nöroloğa da gitmesi gerekebilir. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki psikolojik rahatsızlıkların da temelinde nörolojiyle ilgili olaylar var. Yani beyinle ilgili olaylar var.
Ya benim anlamadığım o zaman yani bu adam o kadını seviyorsa 10 yıldır hayatında yani öbür kişi öbür insan hayatını da mahvetme.
Çünkü yani
Madem öyle tamam anlaşamıyorsan edebinle ayrıl.
oradaki ne? Bak bugün bu programda çok önemli bir şeye şahit oluyoruz. Yani bu yılın ilk programı önemli bir şey. Benim çok karşılaştığım bir olay. Birçok erkek diyor ki evdeki dursun. O dursun. Dışarıda da ben zamparalık yapayım bilmem ne ama evdeki de dursun. Ütü yapıyor, çamaşır yıkıyor.
Hani
Bak böyle bak açık konuşalım.
argo tabirle hem pastam dursun hem karnım doysun yani.
Şimdi erkek ya şimdi onu söylemek istemedim öyle.
E yazıklar olsun yani.
Çok kötü. Ama orada kim kritik biliyor musun? Karar verici kadın. Şimdi erkek böyle düşünüyor. Bunun savunulacak bir tarafı yok çok sağlıksız. Ama kadın orada durmaya devam ederse erkek beyni şöyle algılar. E tamam bu pozisyonu kabul ediyor. Bu durumu kabul ediyor. Ben burada şu telefonda özellikle bir şey dikkatimi çekti. Çocuklar için. Siz ileride o çocukların şunu demeyeceğini garanti edebiliyor musunuz? Ya anne çekmeseydin. Ya benim için mi çektin? Çekmeseydin.
Yüzde yüz diyecek.
Ya çekmeseydin biz de huzursuz büyüdük. Boşansaydınız diyebilir. Çocuklar için ben yıllar içinde şunu gördüm bir bahane aslında. Birçok kişinin kendi durumunu bozmamak için aslında söylediği bir bahane.
Evet.
Çocuklar için yapıyorum diyor. Çünkü kendi pozisyonunu bozmak istemiyor. Hayat bir adım atmaktır.
Peki. Sıradaki telefonumuzu alıyoruz.
Evet.
İnşallah siz de doğru kararı verirsiniz ama bu kararı verirken de uzmanlara danışmakta fayda var.
Evet.
Biz bunun altını çizelim.